Akşam oldu yanıyor da Mona'nın ışıkları. Çok hoşuma gidiyor da yarın konuşukları. Çok hoşuma gidiyor da yarın konuşukları. Çok hoşuma gidiyor da yarın konuşukları. Oy kemençe kemençe de neredeydin dün gece? Atar kırarım seni de eğlencesin eğlence. Atar kırarım seni de eğlencesin eğlence. Atar kırarım seni de eğlencesin eğlence.
Evet İbrahim abi, seni tanıyabilir miyiz? Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben İbrahim Sever, Orduluyum.
Evet.
2014'te geldim Düzce'ye, Şalık Mahallesi'ne. Emekli oldum, burada kalıyorum.
Evet.
Emekliyim işte, böyle bahçe işlerine uğraşıyorum. Tembel çekiyorum.
Evet.
Yani Düzce'mi seviyorum, memlekete gidemedim.
Evet.
Burada kaldık yani.
Güzel.
Burada kaldık.
Alışabildin mi buralara?
Çok güzel burası. Çok alıştım. Kendi memleketim gibi.
Evet.
Bu da Karadeniz zaten. Karadeniz'e bağlı.
Evet.
Çok güzel.
Evet, gurbetçilerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Vallahi bir an önce gelsinler geri. Artık yeter gurbet.
Evet.
Gelsinler burayı. Buralar çok güzel artık. Yani gurbet zor. Yani gurbette kalmak da zor.
Evet.
Yani istiyorum ki bir an önce bir yer bitirsinler gurbetleri, gelsinler. Babam benim Almanya'daydı.
Evet.
85'te vefat etti Almanya'da.
Allah rahmet eylesin.
Geleceğim geleceğim dedi. En son orada vefat etti, geldi. Biz gurbet çocuğuyuz ama. Her şey bir şeyin yani sonu yok.
Evet.
Yani bir an önce gelsinler istiyorum.
İnşallah.
Gurbetçiler.
Evet, buradan da bizler de gurbetçilerimize selamlarımızı, sevgilerimizi iletelim.
Biz de selamlarımızı iletiyoruz.
Oldu.
Allah hayırlı şeyler versin.
Evet. İnşallah. Görüşmek üzere abi.
Teşekkür ederim. Sağ olasın inşallah.
Sağ olun.
Derdim var dağlar gibi, gözlerim ağlar gibi. Ben aslında elmişim, gezerim sağlar gibi. Derdim var dağlar gibi, gözlerim ağlar gibi. Ben aslında elmişim, gezerim sağlar gibi. Hamsi köyden yukarı var zigana tüneli. Elleri Ayşe yaktı beni Gümüşhaneli. Hamsi köyden yukarı var zigana tüneli. Elleri Ayşe yaktı beni Gümüşhaneli. Gözümdeki yaşları sildim kurutamadım. Bu nasıl sevda idi gene unutamadım. Gözümdeki yaşları sildim kurutamadım. Bu nasıl sevda idi gene unutamadım. Hamsi köyden yukarı var zigana tüneli. Elleri Ayşe yaktı beni Gümüşhaneli. Hamsi köyden yukarı var zigana tüneli. Elleri Ayşe yaktı da beni Gümüşhaneli. Keçim var koyunum var, felekten oyunum var. Sevdim kavuşamadım, ondan bükük boynum var. Keçim var koyunum var, felekten oyunum var. Sevdim kavuşamadım, ondan bükük boynum var. Hamsi köyden yukarı var zigana tüneli. Elleri Ayşe yaktı beni Gümüşhaneli. Hamsi köyden yukarı var zigana tüneli. Elleri Ayşe yaktı da beni Gümüşhaneli.
Ah Almanya şehri yok gözümde deri, yar bizi ayıranın yansın karaciğeri. Ah Almanya şehri yok gözümde deri, yar bizi ayıranın yansın karaciğeri. Hamsi köyden yukarı var zigana tüneli.
Merhabalar, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun.
Hidayet Uğur, mahallemiz halkından.
Öncelikle mahallemiz nedir? İsmini?
Mahallemiz Şıralık Mahallesi.
Şıralık Mahallesi, evet.
Düzce'ye bağlı, merkeze yakın, en güzel köylerinden bir tanesi, mahallelerinden bir tanesidir.
Evet. Köyle ilgili bir şeyler bahsedebilir misiniz?
Köyle ilgili nereden bahsedeyim?
Ufak.
Köyümüz güzeldir, yerleşim alanı güzel gelişmeler vardır.
Evet.
Nüfusu 2000'i geçmek üzeredir.
Maşallah.
Yeni yerleşim olarak da 1000'e yakın hane vardır.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Pişmanım köyünüzün suyundan içtim diye, benim ne günahım var yar seni sevdim diye. Eskiden Çaykara'da gezerdim rahat rahat, sülalesi yamandır yarımda dur kabahat. Sülalesi yamandır yarımda dur kabahat. Aklım kaldı birinde, yarası çok derinde, ben yandım bu dünyada, o yansın öbüründe. Aklım kaldı birinde, yarası çok derinde, ben yandım bu dünyada.
Bir kız var nişan eden, beni perişan eden. Bir kız var nişan eden, beni perişan eden. O kızın sebebine geçmem Gümüşhane'den. O kızın sebebine geçmem Gümüşhane'den. Oy derede balıklar ettim sevdalıklar. Ne böyle sevda olsun, ne böyle ayrılıklar. Oy derede balıklar ettim sevdalıklar. Ne böyle sevda olsun, ne böyle ayrılıklar. Vay seni Gümüşhane, vermedin bana yari. Vay seni Gümüşhane, vermedin bana yari. Bak da gelir miyim da ziganadan yukarı. Bak da gelir miyim ziganadan yukarı. Oy derede balıklar ettim sevdalıklar. Ne böyle sevda olsun, ne böyle ayrılıklar. Oy derede balıklar ettim sevdalıklar. Ne böyle sevda olsun, ne böyle ayrılıklar. Karşı beriliseler da dertlerimi bilseler. Karşı beriliseler da dertlerimi bilseler. O kız eldi deseler da evlendi demeseler. O kız eldi deseler, evlendi demeseler. Oy derede balıklar ettim sevdalıklar. Ne böyle sevda olsun, ne böyle ayrılıklar. Oy derede balıklar ettim sevdalıklar. Ne böyle sevda olsun, ne böyle ayrılıklar. Oy derede balıklar ettim sevdalıklar. Ne böyle sevda olsun, ne böyle ayrılıklar. Oy derede balıklar ettim sevdalıklar. Ne böyle sevda olsun, ne böyle ayrılıklar.
Geline bak geline, geline bak geline, kına yakmış eline, yar hayda, haldan bilmez ne fayda, söz anlamaz ne çare. Yazık olmuş geline, yazık olmuş geline, düşmüş serhoş eline, yar hayda, haldan bilmez ne fayda, söz anlamaz ne çare.